Da beceremezsin, tevili de beceremezsin. İnce ne dedi? Ne ya, ben yalan söylemem. Beş vakit kılmıyorum, beş vakit namaz kılmıyorum. Ne dürüst dürüst ifade değil mi? Siyaset sahnesinde. Ama 5 yaşından 15 yaşından beri her gün cuma kılıyorum. Bunu demek ne var? Ne demek biliyor musun? Dünya yuvarlak değildir demek. Ağrı Dağı Hindistan'dadır demek. Bundan daha az hatadır. Bu adamı İslam'ın şartlarından imtihan etsen geçer not alamaz. Aynı şeyi Ahmet Hakan yaptı. Sanki 100 defa bana deli dememiş gibi. Arkadaşlar, Kadir Mısıroğlu keşke Yunan galip gelseydi demiş bir adam olarak ben hatırladıkça sinirlerim bozuluyor. Ama böyle şeyleri sağlık üzerinden yapmayalım. Görüyor musun insafı? İftira edelim de ben Yunan galip gelseydi mi dedim. Defa tekzip ettim. 50 defa tekzip ettim. Bilmeden mi yapıyorlar? Hayır, asla. İstediğin kadar doğruları önlerine koy. Madem onlar gibi Mustafa Kemal'i ilahlaştırmıyorum, benim yaşama hakkım yok. Bilmiyor ki onu tayin ve takdir Allah'a ait. İrfan Özaydın'ı da seni yaşatmayacağım diye masaları yumrukluyordu. 20 sene oldu öleli. 99'da öldü. Ben yaşıyor ve devam ediyorum. Evet, öldüren de Allah, yaşatan da Allah demişim ona. İşte tezahürü. Bunların kafesine de aynı şeyi söylüyorum. Öldüren de Allah, yaşatan da Allah.